Hepinize merhaba canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin bazı ilginç bilgiler vereceğim. Demokratik Kongo Cumhuriyeti hakkında iyi, iyi seyirler arkadaşlar. Kinshasa'dır. Kinshasa'nın nüfusu tam tamına on dört milyondur. E, ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin ise nüfusu tam tamına yüz üç milyondur. Ülkenin resmi dilleri Fransızca, Kongoca, Lingala, Şali ve Kiluba'dır. bin dokuz yüz altmış yılıdır. Yüz ölçümü Türkiye'den iki buçuk kat büyük olarak iki milyon üç yüz otuz sekiz bin kilometre karedir. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılası ise yetmiş sekiz milyar dolardır. Kişi başına düşen gelir ise çok az olarak sekiz yüz elli üç dolardır. Kongo frangıdır. Kongo frangı çok düşük olduğu için bir T L tam tamına iki yüz kırk üç frang eder. kırk üçtür. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim canım dostlarım. Başka bir, e, ülke videosunda görüşmek dileğiyle her zaman olduğu gibi hoşça kalın. Bay bay.